Bence de çıkar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün X P'ye çoğu aldım. Ya, normalde atacağım bir Aurora videosu vardı. Ya oyuna bir girdim. Baktım koridor seçme aşaması gelmiş. Ama yani sevmediğim bir yan oldu mu diye sorarsanız oldu. Yani keşke tek koridor seçseydik abi. Herkes o koridoru, adam tüm koridorları da seçebilirsin diyor. Ya o yüzden benim pek o taraftan hoşuma, bir taraftan tam böyle sevindim derken bir baktım hepsini seçebildim değil mi? Bu ne la böyle? Nerede bu? Allah aşkına Jav çık ya. Bir de taşla girmiş. Sapık mısın oğlum?
Ne yapıyor lan o deli?
Uf, çok vurdu. Lan çimen de bekle. Tövbe estağfurullah. Ben seri base atayım abi. Yapacak hiçbir şey yok. Funny money gelir. Olmadık yerde tek yemeyelim.
Hani öldü oğlum.
Oğlum gene de adam az önce doğdu. Gene de base'imi attım. Adam iki alıp bir ulti yapacak, gebereceğim zaten. Tamam. Hacı bu taş attı ha bu arada, haberin olsun. Gelirsen oynarız.
Aşağıda yine mi o deli?
Kaplumbağa da burada ama. Nasıl yapalım?
Aşağıya oynamam lazım bence.
Adamlar bana dönerse şaşmam. Ve Tigreal gerçek anlamda da bana dönüyor.
Ula Veys. Kaplumbağa dönüyor. Veys kaplumbağaya gelsene. Emrah taşı yok demiştin değil mi?
Ben, aynen. Ama bendeler, sorun orada.
Ama keşke taşı olsaymış anasını satayım. Sadece tek sorunumuz taş mı?
Yani.
Delirikçi.
Abi dört olamadım gitti ya la.
Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam Veys.
Oğlum sizi ben çağırıyorum, benden önce oyuna giriyorsunuz lan.
E, oğlum baktık mesaj attık, onu yaptık, bunu yaptık, sende tık yok. E biz de dedik ki o zaman girelim bundan ses çıkana kadar. Vıy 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 vıy. Change'e bak. Change'e bak.
Bak ne olmuş Cence?
Ölüyordum.
Hemen şuradan şöyle. Buradan vın. <clears throat> Ses atsanıza bro. Okuttum bro. Şu mutsuzluk bitsin de şunun ben bir kafasına, Cavit'in kafasına tam bir çökem. Helal. Güzel oldu bak bu. <clears throat> Cavit'i bir tur öldürdüm. Birazdan bir tur daha öldüreceğim. O da yakalarsam. Az önce bu gene taş attı. Neredesin lan Jav?
Bende kalmayaydı iyiydi be sana.
Yok, buralar temiz. Büyük bir ihtimalle üstçü benim de bu. Ya da orman falan kesiyor. Hop. Ne yaptın lan sen? Turşi. Gel gel. Birazdan öldüreceğim seni. Uf. Bay bay. Oğlum bu iyi tufaya düştü bu arada. De benim acilen gene base atmam gerekiyor. Lan yeter, base atmaktan yoruldum yemin ediyorsun sana ya. Lan kaçtır base atıyorum, şansıma da Fanny de gelmiyor. Gelse naneyi yedik. Hep az canla kaçıyorum.
Böyle iti an çomağı hazırlarsın bir daha.
Eyvallah. Toplayın orayı. Toplayın lan. Lan oğlum o bir canla kaçmasın. Heh, güzel helal. Kestiler. Jav da burada.
Lan tam şeyim açıl anın. Yetişemiyorum. Çünkü saldırı hızı kasmış. Bu arada haberin olsun.
Hadi şuraya bir gelin görün be. Vallahi adam ulti atıyor, her şeyi atıyor.
Kardeş az önce çağırdım. Az önce çağırdım. Geldim. Gördüm. Bir daha da gelmem.
Vallahi hacı, hacı çık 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 çık. Boş ver. Değmez bile. Tamam. Ultimi güçlendireceğim birazdan. dört olduk. Güzel. Şimdi bana bir direkt bir dayanıklı botlar versin. Hacı bizim Belerik. Tek başına kaldı orada çocuk.
E ne yapıyor ki oğlum?
Hayırdır lan? Murat sen de. Kestin. Lan oğlum.
Ih, yanlış adama gitti ulti.
Ya oğlum kitle orada ya.
Yapma ya.
Orada kitlesem var ya Fanny'e ultini. Yok etmiştin. Ulti bastı.
Mia'ya oynasana Mia'ya.
<clears throat> Sana bir şey söyleyeyim. Fanny galiba ona da tek atacak. Öldü mü? Öldü. Lan! Kötü öldük. Kötü öldük.
Hele gel gel. Hele gel gel. Hele gel.
Lan nereye gel?
Memo kaplumbağa.
Geliyorum. Ne sen sanki yok oldun. Helal olsun vallahi güzel çocuk şey yaptı.
Memo. Memo.
Hacı bu Tigreal'in ultisi var. Ondan giremiyorum. Şimdi oynarım ama.
Lan oğlum ulti. Allah Allah. Ya veksene.
Ulan Mehmet.
Şuradan ben birini bekleyeceğim. Oha harbi base mi atıyor?
Seni çok bu salak atıyor ya.
Bay bay. Harita takipçiliği biz buna diyoruz.
Git kaplumbağayı.
Sen bir gel de.
Oğlum kaplumbağa gidiyorsun. Üste gidiyorsun ya.
Hacı can çalmam yok, bir şeyim yok. Bayağı hasar yiyeceğim. Keyfimden girmemezlik yapmıyorum. Al bak Jav'ın da görüşünü aldım. Vur pençeyi. Helal. Murat gel.
Dur bana bir antik lazım ya. Hem antik lazım hem şey lazım.
Bu ölür. Kaçtım ben.
Bozdum.
Helal. Giriyorum. Helal. Çok güzel abi. De ben galiba kulemi verdim. Hacı senin burada blue sağlam. Jav hiç görünmüyor ama. Sorun orada. Nerede pusuyor bu gene? <clears throat> Derken
Ana.
onun taşını. Ulan var ya uçamadım da Allah'tan Vexena var ya.
Ne güzel taş yedim ben.
İyi kesti orayı. Helal olsun.
Ben zaten kule altına atmışsın. Adam her türlü ölecek de.
He, yok ultiye basamadım. Jav direkt taş bastı.
Ben şu antiyi acilen bitirmem lazım ya.
Jav tas ba- taş bastı sapık gibi. Abi ben şu koridorumu açayım da rahat bir nefes alayım.
iki üç altı gidiyorum anasını satayım ya. Beleri'nin sekiz asisti var. Benim altı asistim var. Sonra niye kill toplayamıyorum? Lan nasıl toplayayım? Gökkıran'ın yüküne bak on bir.
Bana bir tane denizin kılıcı.
Hacı Javla Mia bu tarafta. Ver abi şunları. Baksana abi adamlar ölümüne pusu ya. Tamam. bir iki üç göründü. Orayı almışlar.
Hanabi'ye bak bakım alıyor. Kocayı bekle.
Oğlum Belerik ölme. Sakın o hataya düşme Belerik. Hacı ben girdim. Alır mıyız lan?
İyi yaptın da.
Mia burada.
Neye güvenerek?
Bence de. Boş ver. Boz. Aha oğlum adam yukarıda. Sen bir defol git ya. Bu ne lan? Neyse oğlum boş ver boş ver Lord'a.
Nereden çıktı lan?
Lan Lord'a Lord'a. Adamlar üç gitti. Oğlum yedi deniz yedi deniz diyorum. Şey var bende. Çok güzel. Stefani benim koridoru lo. Murat gel Blue. Murat Blue.
Bir de bunu aldı. Aa sen orada. Tamam gel. Ya aldı anasını satayım.
Oğlum öldür işte ya alsın. Adam alırsa alsın hacı. Sen tek atmana bak. Hmm, satayım.
Hindistan çok uzun sürüyor be.
Hmm.
Hanabi. Hanabi. Ne yapıyorsun Hanabi?
Ne bileyim yürek yemiş. Şuradan ben bir skill hazırlayayım da. Bunlar düşecekler çünkü buraya.
Lan duvara deldim ya.
Bastı da boş.
Abi Murat burada duvarla cebelleşiyor. Dur.
Eee
Gelecek.
Fanny ölür.
aferin.
Şu büyük minyon alayım da küçükleri almasam da olur. Hacı geliyorum oraya. Sakin la sakin. Sakin olun oğlum. De biraz can doldurabileydik iyiydi. Tamam.
E öldüm ki anasını satayım. Kule bana üç bin vurmuş. Diğerlerini toplasan üç bin vurmuş. Kule tek başına üç bin.
Oğlum Tigreal ulti atmamıştı lan.
Attı lan sana gerizekalı.
Bana attı işte oğlum. Şimdi sıçarım. Oha hasar yemedi.
Ben Tig yüzünden ölmedim.
Evet, dur dur. Boş ver.
Ya beni kule altına fırlattı onu öldü.
Boş ver. Hiç uğraşılmaz. Adam hasar yemiyor şu an.
Buradan gelen olur mu acaba? Adamlar koridor oynuyor hacı şu anlık. Ona göre oynayın işte. Abi yok yok, görüntü sıfır.
Bellilik yattı aşağı.
Arkaya dikkat et. Oo.
Hacı Lord bu tarafta, gelin. <clears throat> Gel gel gel.
Sen oyun bitirirsin sen.
Ben ne geleyim bu canla ya? Dur bir can çalayım hele.
İyi, Lord'a girmiyorsak ben de girmiyorum abi.
Gir gir şimdi gir diyeceğim. Dur bak alayım da öyle gireyim.
Oğlum adamların hepsi doğdu o zaman. Ne gerek kaldı ya girmeye? Adamların hepsi doğdu. Girmeye gerek bile kalmadı.
Oğlum adamların hepsi doğdu diyorsun hala oradasın.
Eksi bir de yedik, boş ver.
He şimdi Lord'a doğru gidin aynen.
Oğlum gelip ne yapacağım? Adamların sana üç tanesi doğmuş hacı. Ben niye gireyim ya?
Kardeş ben sana Lord'a gir dediğimde adamların daha dördü öldüydü.
Dur daha ben bir buff döneyim diyordun oğlum. Tek başıma ne kar vuracağım orada? Güzel, Change öldü mü? De öldü galiba bizim çocuk. Fanny buraya gelmek zorunda oğlum. Gel. Bay bay. Ben aldım alacağımı. Kaçar baba. Of. Şu koridoru da ittireyim.
Anan.
Ultim az kaldı.
O adam fiske attı lan. Korkunun gözünü seveyim.
Ne güzel ulti attı lan.
Ne? Dedi belki yakalarım. Ben şuradan şu can çalma apartını alayım da bir. Gel gitlerin kudreti. Bir ölür müsün? Gerçekten birebir mi verdik? Abi o Mia ile uğraşılmaz şu an. Fiske de yok. Geldi Fanny. Ulan oğlum ne vuruyor ya? Tamam ben bunu kendime çektim. Vurdum da. Gir hacı ona. Helal. Lan oğlum bu Mia ne tarıyor? Defol git. Yallah köyüne abi. <laughs> Güzel.
Ben hüsrana uğradım.
Sana yemin ediyorum var ya orada bir üç buçuk attım iki yüz saniyeliğine. Abi ölümsüzlük mü Midas mı Murat? Seç.
Midas ben de yapacağım şimdi.
İyi öyle yapalım. Ben bir yukarı iteyim. Bir koridor eksik ittiriyoruz.
Ula gitseniz oyun bitecek lan.
Oha tutarlar.
Aha havada tuttum valla.
Lan ben tuttum. Ulti koydum. Tamam. Slow'u verdim abi ben buna. Oyna.
Yine bu hikayede yanan ben oldum anasını satayım. Bütün ultileri ben yedim.
Vurdum. Uf, lan ne can yedim lan. Oha lan harbi Belerick de mi kaldı? Şaka mı? Neyse.
Belki yerine ben tankladım onu. <laughs> Bu ne lan? Hele böyle ormancı mı olur?
Ee, bu işler böyle aslan parçası. Karşılıklı her iki takımın eline koluna sağlık arkadaşlar. Gayet güzel maç oldu. Hakkını da verdik. Yani yeni gelen şey bu şekildeydi ama dediğim gibi benim pek hoşuma gitmedi.
Memo sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bak.
Efendim.
Ee, kemer, lanetli miğfer, kanatla başlasaydım hani tank dizseydim Belerik'ten daha çok tanklardım. Adım <laughs> gibi eminim amına.
Bu işler böyle. Belerick son item ne çıkıyor la öyle? Neyse değişik.
Bilmiyorum.
Karşılıklı her iki takımın eline koluna sağlık. Umarım arkadaşlar maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.